Herkese yeniden merhabalar. Bu videoda Joe Joyce'un Carlos Takam'la olan karşılaşmasını yorumlayacağım. Tabii Carlos Takam biliyorsunuz yaşı artık 40 ve yani çok da bir boksör değil ama bir tecrübesi olduğunu söyleyebilirim. Uzun yıllardır boks yapıyor. Zaten görüyorsunuz buradan. Ve bu maç açıkçası Joe Joyce için bir tune-up, yani aktif kalma maçı diyebiliriz. Tıpkı bir önceki videomuzda Arslanbek Makhmudov için söylediğim şey burada Joe Joyce için de geçerli. Bu karşılaşmayı Joe Joyce alacaktır. Ama tabii Joe Joyce'un kendisi de söyledi. Hani ben bu maçı knockout'la, işte knockout demedi de aslında bu maçı alıp daha sonrasında işte Wilder Fury gecesi var biliyorsunuz. 24 Temmuz'da önce İngiltere'de karşılaşma olacak. Daha sonra Amerika'ya gidilecek. O açıdan böyle bir şey söylemişti. Tabii Joe Joyce'u biliyorsunuz bir önceki karşılaşmasını Daniel Dubois ile yapmıştı ve onu işte gözünü de bir problem olup diz çökmek zorunda kalmıştı. Burada önemli bir şeye dikkat çekeceğim. Şöyle kısa bir videodan bakalım. Joe Joyce çok dayanıklı bir boksör. Bakın şimdi. Çok sert yumruklar alacak burada. Evet bakın. Sert bir yumruk aldı. Bir daha. Ardından bakın. Tekrardan bir yumruk alıyor. Sağlı sollu. Gerçekten çenesi çok çok kuvvetli bir isim. Yani başkası olsa burada belki de düşmüştü. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Joe Joyce çok dayanıklı bir boksör. İşte Carlos Takam'ın karnesine baktığımızda her ne kadar 39 maçın 28'inde knockout olsa da Joe Joyce'a karşı bunu ben yapabileceğini açıkçası düşünmüyorum. 1.87 boyunda ve 2.04 kanat açıklığı var. Uzanma da gibisinden de söyleyebiliriz bunu. Tabii Joe Joyce daha uzun bir boksör. 1.98 boyunda ve 2.03 reach'i var. Görüyorsunuz Joe Joyce, yani fazla şey yapmaya da gerek yok. Joe Joyce önemli bir isim. Özellikle benim ve bütün dünyanın belki de takdirini kazandı Daniel Dubois karşılaşmasında ve boksu çok iyi bildiğini bir kez daha göstermiş oldu. Adeta jablarıyla birlikte bu Daniel Dubois'ı gözünü tamamen kapatmıştı.
Carlos Takam'ı da ben rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Yani tahminim ilk 6 round içerisinde bir knockout ile birlikte bu karşılaşmayı bitirmesi yönünde. Tabii Joe Joyce benim listemde yok açıkçası. Neden olmadığına gelirsek açıkçası fazla maç yapmadığından dolayı ben Joe Joyce'u listeme almadım. Ama eğer maç sıklığını artırırsa onu listeme sokabilirim. 35 yaşında olması hiç problem değil benim için. Burada tabii Joe Joyce bu karşılaşmayı kazandığında WBO'da şu anda Usyk'ten hemen sonra geliyor. Belki de Usyk Joshua ile yaptığı karşılaşmayı onu da yorumuna geleceğiz de daha çok var Eylül ayında. Ben Usyk'in kazanacağını düşünüyorum. Usyk o karşılaşmayı aldığında rakibi işte gördüğümüz Joe Joyce olacak büyük muhtemel. Çünkü WBO'da zorunlu rakip haline gelecek. Joe Joyce ve dünya şampiyonluk maçına doğru ilerleyecek. Bu açıdan çok önemli. Zaten bakın yazıyor WBC Silver Heavy Title. WBC'nin işte gümüş kemeri için ve WBO'da da uluslararası ağır siklet kemeri için ringe çıkacak Joe Joyce. Tabi sizin bu karşılaşma hakkındaki görüşleriniz neler? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu videodan sonra 24 Temmuz'daki diğer biliyorsunuz Wilder Fury gecesi var. O gecedeki işte 4 ağır siklet karşılaşması olacak. Tamamının yorumlarını ayrı ayrı bir şekilde 24 Temmuz'a kadar yapıyor olacağım. Bu videolarda yine yakın zamanda geliyor olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.